Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzeri nar gibi kızaran fırın sütlaç yapacağız. Bir kahve fincanı pirincim var. Yıkadım, süzdüm. 2 su bardağı suyum var. Pirinçlerim yumuşayıp çok az su kalana kadar pişiriyorum. Pirinçler yumuşadı. 1 litre sütüm var. Tekrar ocağa alıp bir taşım kaynatacağım. Sütümüz kaynarken sosunu hazırlayalım. Bir dolu dolu yemek kaşığı mısır nişastası, 2 adet yumurta sarısı, 2 kepçe sıcak sütümden aldım. Yumurtaları ilave ediyorum. Karıştırarak sütümü ilave ediyorum. Yumurtaların kesilmesini istemiyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. Süt kaynadı. İçine 9 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Yumurtalı karışımımızı da yavaş yavaş ilave ediyorum. Kesilmesini istemiyorum yumurtanın. Tekrar ocağa alıyorum. Bir 5 dakika malzemeler özleşene kadar, kıvam alana kadar pişiriyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıp bir 5 dakika daha kıvam almasını sağladım. Karıştırarak pişiriyorum. Altını tutmasını istemiyorum. Kaynadıktan sonra altını kıstım. Bir 5 dakika karıştırarak pişirdim. Altı tutmasın. Isıya dayanıklı fırın kaplarına boşaltıyorum. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. Sadece üst ayarını açtım. Fanlı ya da alt üst ayar açmayın. Aksi takdirde sütlaçlarınız taşar. Güzel bir renk alıncaya kadar pişireceğim. Fırın sütlaçlarımız hazır. Fırından çıktılar. Çok güzel kızardılar. Dilerseniz üzerine fındıkla süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.